Evet arkadaşlar, bugün hep beraber bok modu diye bir şey inceleyeceğiz. Hikaye gibi bir şey ama normalde şey değil, böyle mod değil. <clears throat> Biz kendimiz uyduruyoruz işte ama gerçekte öyle bir mod da var. Şimdi bir de Hunger Games'te falan artık bu skin'i kullanacağım. Evet, söz Ekin'e bırakıyorum. Ekin arkadaşımız.
Evet, tabii her moddan bir gerekçe lazım. Bu gerekçe de bizim bok modumuzda tuvalet tabii ki de. Şimdi o tuvaleti işimizi görmeye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım gidelim şöyle. <clears throat> Tuvalette böyle enteresan bir yer. Şöyle <clears throat> geldik arkadaşlar tuvalete.
Evet, tuvaletimize geldik. Arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum.
Kapatıyorum.
Kendinize
Kendinize iyi bakın.
iyi
Görüşürüz.
bakın.